Zonguldak'ta sağlığa aykırı koşullarda üretim yapıldığı belirlenen pide imalathanesi mühürlendi.
Bakın, bakın insan sağlığı size oynatmam. Yalanı sevmeyiz. Bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya?
Zonguldak Devrek Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekiplerinin Yeni Mahalle Atatürk Caddesi'nde faaliyet gösteren bir pide imalathanesine yaptığı denetimde, bozulmuş ve kokmuş et ile üretim alanında küf ve pas oluşumu tespit edildi.
Bu ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunları vatandaşlara mı yedireceksiniz? Burayı mühürleyin. Hemen direkt direkt mühürlüyoruz burayı.
Ekiplerin incelemeleri sonucu halk sağlığını tehdit eden işletmenin faaliyetinin durdurulmasına karar verildi. Denetim sonrası imalathanede bulunan malzemeler belediye ekiplerince çöp aracına atıldı. Öte yandan işletmenin kapatılması sırasında işletme sahibinin direndiği diyalog herkesi şaşırttı. Kişi, zabıta komiserinden bir gün daha müsaade istedi. Ancak komiserin tavrı oldukça netti.
Komiserim bugün lütfen.
Yakınlaştır.
Bir gün müsaade verin, yarın gelin yine aynıysa yapın.
Burası Devrek ilçesinde böyle bir satışa, böyle bir imalata asla izin vermeyiz. Herkesin gözü önünde mi? Çekin. Tutanaklar, gıda mühendisi gördünüz mü?
Lütfen bir gün.
Tutun tutanakları. Başlayın tutanakları tutmaya.
Komiserim bir gün lütfen rica ediyorum. Bir gün bize şans.
Allah'ım yarabbim. Bunlar ne arkadaş ya?
Lütfen, lütfen. Bir de yapıyorsunuz. Hayır yapmıyoruz. Biz yukarıda yapıyoruz.
Şuraya çek. Şunları çek.
Bunlar bitti bizim burası. Biz burayı bıraktık.
Kemal.